Taksisinde olduğum arkadaş bir günlük erteleyelim mi dedi. Ben de olur dedim. Yarın devam edeceğiz taksiye. Ben de böyle pazar kurdum. Şöyle Raptor'ların hepsine bir coin K S attım. Piyasayı da düşürmeden böyle bir coin'lik K S toplam satıldığında kırk iki M'lik bir gelir olacak. Bu da bir günlük taksi parasına tekabül eder. Zaten bunların hepsini taksilerden kastım. Şu ana kadar girdiğim Drakilerin hepsinden sadece bir adet Weapon Breaker alabildim. Başka hiç alamadım. Bu da B D V'den gelmişti zaten. Pazarımızı kurup bekleyelim. Eğer ertesi güne bir şey satılırsa zaten gösteririm. Weapon Breaker şart, buslar satılmış, Raptorlar satılmış, yeşil kutu gitmiş, shell'ler satılmamış. Muhtemelen bunlar da satılmaz. Kırdılmalık fiyatına gider. Şimdi ben tekrar Expo'ya geçeyim. Bu level işini halledelim artık. üç tane Draki hakkıma girdim. iki tane Weapon Breaker alabildim. X P Premium'la girdim. Güzel bir drop. iki tane almak. Günlerdir bazen hiçbir şey alamıyorum. üç gün hiçbir şey alamıyorum. Bugün sadece X P Premium'la iki tane Weapon Breaker almak hoşuma gitti. Şimdi Expert'ı bulmam lazım. Şöyle tatlı bir A P slotu buldum. Res'e kadar kasalım bakalım burada ne kadar kasacak. Dostlar şöyle bir farma çıkayım dedim. Lady arkadaşımızla. Evil kesiyorduk. X-Chart attı şöyle bir tane gözüküyor. Bir X-Chart'la başladık. Hadi bire bismillah diyelim. Devam edelim. seksen dört tane kestik. iki tane bus aldık. Bir tane X-Chart. Ben Lady'ye bir tane bus verdim. Bir de sekiz buçuk M verdim. Helalleştik. Bir saat falan farm attık. on on iki M. İyiydi yani. Fena değildi. Benim acil level'ı yükseltmem lazım. Drakileri yapacağım. üç Draki hakkımı vereceğim bugün. Geçenkinden iki tane V G almıştık. Bu sefer ne alacağız? Daha onları hala satmadım. Hepsi bankada duruyor. Artık Drakilere X P Premium'la girmeyeceğim. Çünkü artık seksen level oldu. D C Premium'la gireceğim. Artık X-Flash basamıyorum. Bildiğiniz üzere üçer günlük hediyeler geldi. Oyunumuz sağ olsun. Ben de aldım. X P kırdım. Diğerleri zaten bende vardı şu an için. Almama gerek yok. Belki Quest'e biraz basarım artı ya. Banka çok karışık. Bankayı düzenlemem lazım. Tekrar X P oturacağım bu arada. Yani level'ı bırakmayacağım seksen üç olana kadar. Ama etkinliklere gitmeye çalışacağız. Etkinlik yapmaya çalışacağız. elli kill görevini yapmaya çalışacağım. C R'lerde, B D V'lerde. Draki'yi de sizde sıkmak istemiyorum. Draki'den sonuç alırsak kaydı açar. Draki'den üçte sıfır çektik. Yani kapalı shell aldık. Şimdi gidelim bunu bir artı altıya zorlayalım. Artı altı olursa Trina'yla yediye, yedi olursa kalacak çantamızda. Boost aldık. Best aldık. Allah bakalım. Ya dörde çok yanıyor. Herkes dörde yakıyor. İnşallah dörde yakmayız ya. Artı bir, artı ikiye ikide. Şöyle bir totemim var benim. ikiye ikide, üçe üçte, dörde dörtte. Artı bir, artı iki, artı üç burası. Ya, totemi bozmazsam verecekmiş gibi bir his doğuyor yani. dörde yakmayalım ya. Ben kırmızıyı gördüm yandı sandım ya. beşe beşte. Hadi oğlum be.
Artı beş. altıya Trina ile mi atsam? Hadi yapalım ya. Bu bizim ilk boğumuz. altıya altıda bu da yediye bir sonrakine kısmet nasip. Evet, şimdi ne yapacağız? Draki yaptım. Şimdi taksi partinin başkanını bekliyorum. Dışarı çıkmış D C olmuşum. Ona bir yazayım, geldiyse şeye gireyim. Slot'a gireyim de X kasmaya devam edeyim. Taksi başkanı gelmiş. Gidelim partimize girelim. X'e devam edelim. J R'ye tıklarım alırsa diye. Güzel de oldu. Boss saatiymiş. Şu an klanımız bizi çağırdı. Boss turu var gel diye. Hızlıca hemen boss turuna gidiyorum. Bakalım drop alabileceğiz mi? Bir şeyler alabileceğiz mi?
Türk, Atatürk. D B.
Atatürk mü?
Atatürk.
Atatürk.
Aa, onu biliyorum. Uman değil miydi la o?
Bilmiyorum da.
Mustafa gel gel, dokuz Enion Bov gör amına.
Nerede?
Aha burada yanında bak. Nasıl sikeyim şunun şekline bak.
Ha, Ezik mi?
Nerede?
Aha bak oturup kalkıyor.
Açılın bakayım bir.
Kanka P K var mı?
Açıl. Var var. Daha
Adam dokuz Enion Bow kullanıyor. Char seksen level. kırk N P'si var lan.
Bastım kafa. Hadi.
Yine kutusu bizde ama drop yok abi. Easy.
Ya işte niye öyle konuştun kanka? Söz duadır işte. Sen anlamıyorsun bu işi ya.
Drop bizde mi? Bizde bak.
Bak.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Tamam, bunun içinde kutu bizde. Takımımız da geldi. Güzel güzel. Hoppala baş. Belki bir alırız vuralım.
P K kesildi zaten.
Kutusu bizde olmasa da olur zaten.
Biz sanmayı göremeyeceğiz herhalde.
Ha bu da bizde ama.
Bu da bizde.
Attım da elimi kestiler.
Ya bir tur bekleyeyim. Daha ikiye gel ikiye.
Nasıl D B?
Hadi sen gel geri. Gel geri. Sal, sal gel.
Kanka ölmüş olması lazım artık ya.
Tamam, önden gelen, gelen Birli, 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 birli hazır, birli hazır, birli hazır.
öldü.
Tüh, Malisi düş. Tüh, süper Malisi abi. Ye, ye onu, ye onu. Arkadaki mage. Arkadaki mage, arkadaki mage. Birli, D B'si düş. Tüh, D B tor üstü, D B tor üstü, D B tor. D S'e vurabilirsin. D B tor, D B tor. İkinci sapla, ikinci sapla Z'den taraf. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldım ben, aldım ben, aldım ben, aldım ben. Ben asas tuttum birli, D B'si düş. Tüh, D B, Malisi düş. Tüh, solda, solda, solda. Bendeler abi, bendeler. Aa,
Yetişmez.
Run.
Ama onlara değmez.
Büyü büyü büyü.
Sağdakinde Mace var aynen soldaki. Koş abi onu, onu yakalarız biz seninle.
yedi ayısı.
Ya kardeşinizin Ice'ını görüyor musun?
Malisi düştü.
Yalnız.
Var mı orada kimse?
Burada bir tane okçu var.
Bir farmer var.
Vurun ona bir tane gelin.
Murat Han. Vur Ice'ı bakayım.
Onlara.
Mackenzie bende yerde yatıyor görünüyor ya.
Bende de öyle görünüyor.
Çok güzel, gel önüm mageler var seri.
Ulan X P öldü adam.
Adam X P öldü ama.
Sağında.
Haberim yok.
Bak önüne doğru, önüne doğru, önüne doğru mageler sağla. Torment düştü. Torment düştü. Z'den birle, birli, birli, birli de. Sollu gelsene.
Nereye gittiler lan?
Sollu gel, sollu gel, sollu gel, sollu gel. Sollu gel bak T P mage. D B'si düştü. Düş. Düştü.
Doğru torment. Ulan gerizekalı nereye atıyorsun? Ice'leri atabilirsen.
Sol attı.
Tamam, Of çok güzel.
geliyor, Meli geliyor sol.
Çık çık çık.
Of yürü. Öldüm.
Nasılsın ya?
Beni de
Benim gel abi.
Girme oraya. Girme girme girme. Dön şimdi. Dön. Bak. Dön bakayım okçular şey yaparken şu arkadaki priest'i tutabilir misiniz? En arkadaki priest.
Yok.
D B'si düş.
Bir şey.
D B'si düşüyor. Malisi düş. Tablo ölmez. Çık dışarı.
Döndür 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 döndür.
Vurduk da abi. Boka yaramadı.
Tamam gel sal orayı sal orayı sal orayı gel. Bak ön kapı geliyor çok güzel. Soldan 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 bahçeden gelen birle. D B'si düş. Torlu önün torlu okçu tara okçu tara okçu tara okçu tara okçu tara. Arkadan bana vuruyor. Sen devam et önüne doğru.
Geliyor, arka.
Evet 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 orası bir geliyor. Bir on hazır bende. on hazır bende aldım on. Aldım on ikinci on alırsın Torment soluna doğru. Soluna doğru bol giriş. on al kanka. Aldım dokuz yüz altmış. Çok güzel pot basın biraz. Pot basın. Evet evet evet. On da alacağım hadi hadi. Yetmedi.
Abi kovalıyorlar bunları.
Tamam sağından sağında sağındakileri sağ. Torlu orası. Bir torlu kabına attım. Angel Angel on Angel on Angel sağlı sağlı. En sağlı Angel bastım ben de. Z'den tarayabilirsin. Birli içindeki D B'si düştü. Aldım. Bir on aldım. Bir gelsin sadece. Birli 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 birli. Bak birli birli. Birli D B'si düştü.
Birli o kadar arada ki.
evet birli çok uzakta.
Evet, çok arada ya. Mesele var ya. Mesele var ya. Mesele var ya solda. Z'den tarayabilirsin şimdi.
Abi şimdi kaldık.
Ejderi tut abi. Ejder bende. Gördün mü lan lavuk?
Evet evet evet. Biraz lag var. Sağlı geldim. Sağlı geldim. Birli.
Öl lan.
D B'si düştü. Torment'te. Ve orası öldü orası. Orası. Önüne doğru sollu.
lan, Lan, avuca
sollu, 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 sollu varıyor. Birli. Varıyor hazır.
Tuttum öldü.
Öndeki pres pres pres.
Adam eridi lan.
Lan.
Vurun lan vurun lan kahpe. Aha bıçağı da ölmedi. üç yüz vurdu lan bıçak. Niye öyle vurdu?
Ya sollu. Torment'e düştü oranın. Torment. Pres'in D B'si düştü. Vurabilirsen vur.
Adamlar magileri ezdiler.
Ölecek adamlar bak. P S birli. D B'si düş.
Melih.
Tüh, D B. Torment düş.
Geldim, geldim.
Tüh. D B torlu. Hadi onu. Öndeki varıyor. D B'si düştü. Malisi düş. Tüh. Kas gidiyor. Gidiyor. Town attı. Geri bir tur. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Evet evet evet. Bir tur geri sadece. Last aldım ben senin kürünü. Gel geri. Sollu bir açılsana ufaktan. Sola doğru gel. Yola doğru gel. Gel yola doğru.
Light fit basıyorum üç saniye sonra geliyor.
Gel yola doğru gel.
Lan Laruen.
Gel önündeki evet.
Geber lan. Lavuk.
Evet evet devam et devam et. İçine, içine geldi içine geldi. Birle T B'le. Ben kurtaracağım. Bir on altı doğru torment düşük kazıma. Vur yere kanka vur vur. Kanka ben bir kaldırayım diyecektim. Sağlı gel. İleriye git. Gel sağlı. Gel sağlı burada. Bak bir, bak içindeki birle. D B'si düş. Bak başımda başımda Malis düş. Tabla. Warrior'ı döndüm bir tur. Warrior'ı döndüm bir tur. Warrior Warrior D B'si.
Lan ne güzel D B yağdı adama ya. <laughs> Kaç kişi attı acaba?
Bunları yeriz.
Arka geldi.
Ton atabilir misiniz beyler? Ton atın bunları yeriz ya. Kapının kartı var da.
Sen bize teklet oradan dedin ya.
Tamam gel. Gel devam et gidelim.
Geldik.
Evet sağında sağında sağındaki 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 Priest. Sabladım içine, içini sabla, içini sabla. Aldım ben aldım ben aldım ben aldım ben. Ölme. Gelen asas birle. D B'si düş. Torlu bir tur. Z'den tarayabilirsin, sıkıntı yok. Ne yapıyor ya?
Tutuyorum sana minör.
Bendeler tamam kanka. Kanka last aldım tekline. Last aldım tekline. Aldım turunu.
Asas kral asas.
Aldım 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 tekline. Sıkıntı yok. İçin sabla için sabla için sabla. Priest'i tuttum Priest'i tuttum. Birle. D B'si üç. Sür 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 sür. Sana doğru sür, ölecekler bak. Ölecekler ölecekler. Sür ileriye doğru.
Nasıl oluyor?
Sağlı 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 sağlı. Bak A F K gibi duruyor. Birle D B'si üç.
İki gündür boştu. Şimdi bütün
Sağında. Torment düştü. İçindeki Priest'i tarayabilirsin.
Geç A F kurmuşlar artık.
Solu devam et. Önüne doğru devam et. Arkaya çıkma, arkaya çıkma.
Tamam, burayı tormentleyebiliyor musun?
Torment'in arkadaki Priest hazır. Birle D B'si üç. Torment düştü önüne doğru. Priest'leri ye.
Tavuğu çektiler.
Ye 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 ye. Aldım onu. Aldım onu aldım onu. Aldım. Önüne doğru sür sür sür.
Kaldı bizde.
Z'den. Öndeki Priest birle D B'si üç. D B. Torment üç. Pehlivan aldım ben senin tekini. Aldım, ölmedi ölmedi ölmedi. Alacağım inşallah. Aldım.
Ölmem ölmem, sıkıntı yok.
Devam et önüne doğru. Tarayarak git. Arkadan dolduruyorum da.
Burayı sal ya.
Tamam sal orayı, sal sal sal. Pehlivan neredesin?
Saymıyor zaten, sal burayı.
Evet sollu. Sollu sollu bak sollu sollu sollu. Raptorlu varıyor hazır. Hazır içlerinde. Arkasındaki Priest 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 birli D B'si düştü. D B üstü Torment'le. Ya onu ya onu, orası ölecek zaten. Tablo sıkıntı yok.
Oğlum kimi öldü bu?
varıyor, Varıyor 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 birli devirdi.
Harbiden o ölmüyor ya.
Z'den devam et. Birli
Büyük sıkıntılı.
Aldım onu aldım onu aldım onu, sıkıntı yok. Devam et. Z'den tara. Z'den tara. Arkanda varıyor birli D B'si düştü.
Ah kör olduk.
Kaçıyor solda solda solda.
Arkan geldi.
Aldım. Döndün arkan, arkan daha var arkaya kanka. Gel gel taşı doğru devam et sollu. Geldi için geldi için geldi. Çık çık çık.
Of patates.
Kaldırabilir
Kanka, uğraşacağım ama oraya yemez ya.
Kaçtım lan.
Oraya.
Kalksak daha iyi, içimizde mageler var.
Kill geliyor, bekleyelim.
<laughs> Kill
geliyor. En fazla.
Senin ne işin var burada?
Kimin ne işi var burada?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Dur bir bakayım. Aa yok.
Tarafta mıyız biz? Allah. Düşürdü bak. Sağ tarafta mageler düşürdü bunlar.
Sen var ya sen. Seni öldürürüm ha.
Yayıncı yayıncı.
He, o benden aslında normalde korkar yalnız gördüğünde ama.
Birini arıyorum.
Düştük ya, hepimiz soldayız neredeyse.
Aynen soldan yedek yine.
Kanka, Hepiniz sol tarafa gittiniz.
oluyor ya burada?
Aha oyun attı vallahi geri.
Oo oyun komple gitti.
Sizde de oluyor mu bu arada?
Vallahi şu an öyle bir lag var ki var ya. dört saniye falan.
Yok amına.
Abi sana bu arada bir tane int kağıdı hediye ettim. Bir tane vurdum sana yani.
Eyvallah.
İt kağıdı ne lan?
İnt şey basma.
Tamam. Gel önüne doğru bir tur daha gidelim.
Bayağı lag var ya.
Harbiden dört saniye falan.
Baksana herkes yazıyor.
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Seni yaradan tatlı yarat.
İyi kurtlar pusulayı sever tam bizlik. A F K gördüğüne yapış.
Solda mageler var. Birli. Devesi düştü. Alisi düştü.
Bende ne yazıyor?
Kazım aldım ben senin kürünü.
Sap var bende.
Tamam.
Bu piç bana ölsün.
Sağında, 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 sağında birle. Tamam, tamam devam et. Torlu, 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 torlu. İçin torlu, için torlu.
Kaçarsın işte. Mezar attım sana.
Bir
Oğlum
ağacın arkasında.
Harbiden la burada biri var ama.
O ağaçların içinden mi geçti ya?
Tamam, Evet abi.
Botman'dan gitti.
İçinden geçti iki kere.
Hı.
Ağacın içinden geçti bu. Adam yüzme biliyor diyor ya.
Ee,
Ne kadar komik.
Evet gel.
Mageler.
Tamam, gel önüne doğru, sıkıntı yok.
Bastım.
İçin torlu devam et. Z'den birli. Birli, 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 birli. D B'si düştü. Alisi düştü. Evet önüne doğru devam et. Çok güzel öteki Priest. Debeli, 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 debeli. Yoni, ye, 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 ye. Soluna doğru. Soluna doğru torment düştü. Mage, Mage arkaya kaçtı. Sıkıntı yok. Devam et önüne doğru. Bak arkaya doğru döneceğiz birazdan. Dön şimdi arkaya doğru. Bir ön aldım. Bir ön aldım. Dön arkaya şimdi.
Hangisi?
Aldım teklini. Aldım teklini. Torment sola doğru önünden. Z'li, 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 Z'li. Birli. D B'si düştü. D B. D B, D B, süper, süper, süper.
Gel gel aldım ben
Sağında, sağında. Malisi düştü. Malisi düştü. Pehlivan aldım teklini. Aldım teklini. Sıkıntı yok. Aldım teklini. Sabla. İçin sabla. Z'den devam et. Priest'e doğru oynayabilirsin. Birli. Arkamız geliyor. Arkamız geliyor. Of çok kötü hem de. Tovnat'ın. Aldım bir on. Tovnat.
Mage var burada.
Tovnat. Tovnat. Tovnat.
Oradaki okçuluk oyuncu.
Hadi.
Kanka Tovnat.